Televizyonların gündüz kuşağının birinde ünlü bir sunucu hanımefendi diyorki insanın bir ailesi olmalı. Olmalı bir insanın her şeyden önemlisi bir annesi olmalı, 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 olmalı. Babası olmasa da olur. Çok doğru söylüyorsun hanımefendi sunucu. Çok ünlü sunucu. Çok doğru söylüyorsun. Çok doğru söylüyorsun. Bir insanın ailesi olmalı. Bir insanın ailesi, bir insanı yanlız tek başına çaresiz bırakmamalı. Bir insanın ailesi olduğu gibi o ailenin içinde bir anaç olmalı. Anası olanlar bu dünyada ne kadar şanslılar, bunun farkında olmayan insanları görünce üzülmemek elde değil. Anasının kıymetini bilenler muhakkak vardır da bilmeyenler de var. Sayın, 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 sayın sunucu hanımefendi, benim düşüncelerime katıldın ya da benim senin düşüncelere katıldığım ortada.